Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Bugün önümüzdeki ay içerisinde bizleri neler bekliyor diye soracağız. Bugün ayın otuzu biliyorsunuz. Yarından itibaren yeni bir aya başlıyoruz. Yeni bir ay, yeni bir şans, yeni bir heyecan ve yeni mutluluklar bize taşıyacaktır. Bu sefer çok istediğiniz şey deste seç değil de taş seç olarak yapacağım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gördüğünüz gibi volkanit taşı, burada da pembe kuars taşı var arkadaşlar. Şimdi ikisinden birine odaklanmanızı, rezone olmanızı ve birini seçmenizi isteyeceğim. Şimdi ilk olarak bu taşı seçenlerin niyetine kartlarımızı şuraya açacağım arkadaşlar. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane kart. Bu taşı seçenlere ve pembe kuars taşını seçenlere de buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on olacak şekilde kartlarımızı çektik arkadaşlar. İlk olarak bu taşla başlayalım. Tamam, bu taşı seçenlerin, yani volkan taşını seçenlerin niyetine bakalım gelen mesajlar nedir? Duymamız, işitmemiz gerekenler nedir? Ondan önce beni Instagram'dan, TikTok'tan ve YouTube'dan takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Özel randevu için bana D M'den mesaj atabilirsiniz. Özel seans için bana buradan abone olun, yorum atın, desteklerinizi eksik etmeyin. Evet, şu anda kartlarımızı açmaya başlıyoruz. Oo, bayağı bir önümüzdeki ay bayağı bir sinir krizleri, öfke krizleri, öfke patlamaları, duygularını kontrol etmekte zorlanma gibi durumlar içerisine gireceksin diye seni göstermekte şu anda. Yoğun bir şekilde korku, kaygı ve endişe içerisine de gireceğini göstermekte. Devam edelim, diğerlerini de açalım. Sonra kesintisiz bir şekilde hepsini size gördüklerimi aktaracağım arkadaşlar. Heh, şöyle hepsi görünsün. Şimdi burada ilk başta bize yoğun bir şekilde senin bu ayda sağlık olarak çöküntüde başlayacağını göstermekte. Ruhsal olarak, psikolojik olarak ya da fiziksel olarak da rahatsızlığın olabilir. Bu ay içerisinde bayağı bir içine kapanacağın bir süreçtesin. Bayağı bir e, dış etkilerden uzaklaşacağın, kendi hayatına çekilip kendi hayatına rezone olacağın bir süreç içerisindesin diye görmekteyiz. Evine, kendi işte maddi gelirini, maddi finansal hayatına odaklanacağın bir süreçte senin olduğunu şu anda biz görmekteyiz. Böyle bir sürece en azından giriş yapacaksın. Yani e, Bayağı bir ruhsal anlamda, fiziksel olarak çöküntü var. İlişki hayatına baktığımızda burada ne yazık ki bu ay içerisinde pek sende gelişmeler olmayacak. Zira dediğim gibi ilişkiye değil ya da başka birine değil, kendine yatırım yapacağın, kendi sağlığına, kendi mutluluğunu düşüneceğin bir süreçtesin. Hani ben istediğim için bir şeyler oluyor ya da ben mutlu olduğum için bir şeyler oluyor diyeceksin. Kendin için yatırım yapacaksın. İlişki hayatında burada uzaklaşıyorsun. Eğer şu anda ayrılığın varsa ya da dengesiz bir ilişkin varsa bu büyük ihtimalle öyle devam edecektir. Çünkü burada sen bir şeyi toparlamaya çalışmayacaksın bu ay içerisinde. Ya da bir şeyleri orta yola sokmaya çalışmayacaksın. Bir şeyleri um, anlaşmaya ya da uzlaşmaya sokmaya çalışmayacaksın diye göstermekte. Tamamen herkesten, her şeyden izole olacaksın, içine kapanacaksın, hayatı sorgulayacağın bir süreçtesin. İşte ben nerede yanlış yaptım, işte kimin ahını aldım da şu anda ben bu sıkıntılar içerisinde, içerisindeyim, bu sorunlar içerisindeyim. Hani bu olan şeylere şu anda gerçekten gerek var mıydı aslında, yok muydu gibi gibi bir süreç içerisinde senin olacağını görmekteyiz. Aşktan yana dediğim gibi gelişmeler bu ay sende pek yok. Sağlığına odaklandığın ve sağlığını toparladığın bir süreçtesin. Depresyonun halinden çıkacaksın. Fakat burada yolculuk var seni bekleyen. Sınır dışı, şehir dışı, uzak mesafeli bir yolculuk içerisine girebilirsin. Ya da uzak mesafeli bir ailen, çevren ya da dostların sana gelebilir diye şu anda göstermekte. Mesafeli bir yolculuktan gelen birileri var diye şu anda görmekteyiz. Parasal hayatınla bağlantılı yükselişe geçeceğimiz süreçtesin. Maddiyatla bağlantılı bolluklaşma, bereketleşme, nakit olarak da bir artış içerisine gireceksin diye şu anda seni görmekteyiz. Pembe kuvars taşını seçenlerin niyetine seçtiğimiz bu kartları açalım o vakit. Şöyle koyalım taşımızı da buraya, açalım bakalım. Pembe kuvars taşının sana söylemek istedikleri nedir? Senin duyman gerekenler nedir bir bakalım. Oo, aman tanrım, inanmıyorum. Çok güzel şeyler çıkıyor burada şu anda. Pembe kuvars seçenlere arkadaşlar inanılmaz bir şekilde aşkla bağlantılı gelişmeler çıkmış. İnanılmaz bir şekilde burada birleşmeler, uzlaşmalar, aynı yolu bulmalar gibi bir enerji içerisinde senin gireceğini şu anda görmekteyiz. Kaybettiğin ya da kaybetmekten korktuğun her ne varsa o sana geri dönecektir. Çünkü senin kaderinde var diye çıkıyor şu anda. Kadersel bağ var. Burada eğer kavga ettiyseniz aranızda kavgalar, entrikalar, kaoslar ya da fırtınalarla dolu bir süreç içerisindeyseniz şu anda bu sürecin etkisinden sizin geçeceğinizi ve kurtulacağınızı göstermekte. Seni seven, seni beğenen, hem fiziksel olarak senin dış görünüşünü beğenen hem de ruhsal olarak senin hareketlerini ve davranışlarını beğenip senden hoşlanan bir aklındaki kişi var şu anda diye görmekteyiz. Bu yüzden senin gönlünü almak için Sefil durumunda şu anda görüyor musun? Sefil kartı çıkmış. Yani senden ayrı olduğu için, sana bağırdığı, çağırdığı, yargıladığı için ya da yargısız infaz yaptığı belki için şu anda sefil durumda üzgün olduğunu görüyoruz. Onun hayatı siyah beyaz olmuş şu anda ve onu mutlu edebilecek tek şey ya da onun yüzünü güldürebilecek tek şey şu anda senin onun hayatına girmen ve senin onun hayatında var olman. Çünkü sen olmadan kendisini siyah beyaz hissetmekte. Sen onun hayatına renk katıyorsun diye çıkarmış. Burada hediye var. Bu tabii ki sana bir çiçek, gül, küpe, yüzük, takı gibi bir hediye de edebilir. Ya da mecazi anlamda hediye kartı. İlişki, ilişki açılımında şunu der. İşte beraberliğinizle ilgili beraber yaşama teklifi, aileler arasında tanışma teklifi gibi gibi teklifler içerisinde de sana girebilir şu anda diye göstermekte. Ya da işte uzlaşma, ilişkinizi bir üst pozisyona taşıma gibi bazı tekliflerle sana gelebilir. Seni çok çalışkan olarak görüyor ve bu ilişkiniz, beraberliğiniz içinde bayağı senin emek verdiğini de şu anda düşünmekte diye görmekteyiz. Bakalım son dakika gelişmeleri yaşanacak burada diye çıkıyor. Bir diğer yandan da seninle ilgili haber almakta sürekli. Eğer tabii mesafeniz varsa sadece bunu alıp kabul edebilirsin. Kolektif açılımı olduğunu unutmayın. Özel seans, özel randevu için beni Instagram, TikTok, YouTube'dan takip edin. Buraya beğeni atıp abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bak şu anda ne diyor? Eğer aranızda mesafe varsa şayet görüşmüyor, konuşmuyorsanız bu kişi seni gözetlemekte ve seni stalklamakta. Seninle ilgili bilgi topluyor, seninle ilgili haber topluyor ve senin ne yaptığından az çok farkında diye şu anda görmekteyiz. Genel olarak, genel olarak bunlar çıkmış senin e, kartlarında şu anda. Bayağı güzel şeyler işittik ve duyduk. Dilerim ki her şey gönlünce olur, dilediğince olur. Neler olacak bir sonraki videoda? Bir sonraki videoda ne çekelim yorumlarda yazmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Takipte kalın arkadaşlar.